Merhabalar, uzman diyetisyen Ayşenur Fişek ben. Bugün sizlere Naturel Herb yedi yirmi birden bahsedeceğim. yedi yirmi bir Naturel Herb tarafından iki yıllık Ar Ge çalışmaları sonucunda yüz kişi üzerinde denenmiş yüzde doksan dokuz başarılı sonuç neticesinde satışa sunulmuştur. Neden yedi, neden yirmi bir sorusunu cevaplayarak başlayacak olursam, e, Naturel Herb yedi yirmi bir yedi mucizevi bitkiden, e, üretilmiştir. Bu bitkiler yüzde yüz doğal bitkiler. yirmi bir ise alışkanlıklarımızla alakalı. Beynimiz yirmi bir günde tüm alışkanlıklara adapte olmakta ve kalıcı hale gelmektedir. Korkularımız, endişelerimiz ve kaygılarımızdan yirmi bir günde kurtulurken alışkanlıklarımızı da yirmi bir günde kalıcı hale getirebilmekteyiz. Biz de yedi yirmi bir Naturel Herb'ü üreterek yedi mucizevi bitki yirmi bir günde etki sloganımızdan hareketle içinde bulunduğumuz bu yaz günlerinde bedeninizdeki tüm sıkıntılardan, kilolardan ve ağırlıklardan kurtaracağız ve yirmi bir günün sonunda bedeninizdeki değişime siz bile inanamayacaksınız. O halde ne diyoruz? yedi mucizevi bitki yirmi bir günde etki.